Evet. Kazanım 27 ile devam ediyoruz. Şimdi burada yine karışık bir ifade var. Şimdi ben şöyle bir şey düşünsem burada. A kare eksi b kare. Burada a kare artı ab artı b kare. Bu a kare eksi b kare ben şöyle yazsam. A artı b çarpı a eksi b diye yazabilirim. İki kare farkından. Şimdi şuraya dikkat et. A eksi b çarpı a kare artı ab artı b kare. Bu zaten bu ifade ne oluyor? A küp eksi b küp oluyor. Küpleri farkının açılımı var burada. Başta a artı b var. A artı b'ye dokunmuyorum bak. A artı b çarpı a küp eksi b küp oldu yukarısı. A eksi b çarpı a kare artı ab artı b kare. A küp eksi b küp bölü a küp eksi b küp var zaten. Burada da payda eşitleyeceğim. Şuraya b ile şuraya a ile çarpacağım. A artı b bölü AB oldu burası. Şimdi bunlar sadeleşir. İkinci kısımda da birincisini aynen yazdım A artı B. Paydada ne kaldı? A artı B bölü AB çarpı diyeceğim. AB bölü A artı B. İkinciyi ters çevirip çarptım. A artı B'yi parantezde yazayım. A artı B'leri sadeleştirdiğim zaman bu ifadenin en sade hali A çarpı B oldu. Cevabım E oldu. İkinci soru. Buraya baktığım zaman 1 bölü A eksi A. X eksi Y gibi düşünelim. X eksi Y. Daha sonra X eksi Y'den sonra ne var burada bak? X kare var. Birinci ile artı xy var. Doğru mu? Artı y kare var. Bu neydi? X küp eksi y küpün açılımı. Yani bu ifade aslında direkt 1 bölü a'nın küpü eksi a küpün açılımı. 1 bölü a eksi a çarpı 1 bölü a'nın karesi eksi 1 artı 1 olacak buradaki işaret arada eksi olduğu için. Burası eksi iken şurası artı. Artı a kare. Sadece burada yerini ters yazmış. Yani sıralı yazmamış diyeyim. O zaman bölü 1 eksi a üzeri 6. Aşağıya dokunmuyorum. Neden dokunmuyorum? Yukarısı 1 bölü a küp eksi a küp oldu. Bölü 1 eksi a üzeri 6. Yukarıda payda eşitlediğim zaman bak. 1 eksi a küp çarpı a küp a üzeri 6 bölü a küp bölü 1 eksi a üzeri 6 oldu. Şimdi burada bölme yaptığım zaman birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirdiğim zaman şu olacak. 1 eksi a üzeri 6 bölü a küp birincisi. İkincisi 1 eksi a üzeri 6. Ters çevirdiğim zaman 1 bölü 1 eksi a üzeri 6. Bunlar sadeleştiği zaman 1 bölü a küp olacak benim cevabım. Yani cevabım a küp oldu. A üzeri a çarpı 3 gibi gözüktü de. Cevabım E oldu. Evet. Geldim buraya. Şimdi x küp artı y küp. X artı y çarpı açılımını yapıyorum. X kare eksi xy artı y kare. Bunu direkt yazdım. Şimdi aşağıya baktığım zaman x eksi y'nin karesi neydi? X kare. Birinci ile ikinci çarpı iki katı. Eksi 2 x y artı y kare. Şimdi x kare var. Doğru mu? Eksi 2 xy artı xy geldi. Eksi xy oldu. Artı y kare. Aşağısı da bununla aynı olduğu için sadeleşti. Direkt şöyle sadeleştirdiğim zaman cevabım x artı y oldu. Doğru cevap C seçeneği. Açılımı yaptığım zaman direkt geliyor.
Şimdi burada iki tane yol izleyebilirim. Yani x üzeri eksi 2 demek 1 bölü x kare demek. Ben şurada ne yaparım? X artı 1 bölü x kare, aşağıya da x eksi 1 bölü x artı 1 bölü x kare diye yazıp payda eşitlerim. Bunun yerine direkt şöyle yapacağım. Eksilerden kurtulmak için. Şimdi x üzeri eksi 2 var ya, burayı x kare ile çarpacağım. Aşağıya da x kare ile çarpacağım. Yani paydayı aslında direkt eşitlemiş oluyorum gibi bir şey oluyor. X çarpı x kare çarpı x, x küp. X kare çarpı x üzeri eksi 2. X üzeri 0 yani 1 oldu. Yukarısı x küp artı 1 oldu. Aşağısı ise x kare x üzeri x üzeri 2 çarpı x üzeri eksi 1. 2 eksi 1'den x üzeri 1 yani x oldu. X kare çarpı x üzeri eksi 2 x üzeri 0'dan 1 oldu. Direkt payda eşitlemişim gibi düşün. Ya da sen dediğim gibi x üzeri eksi 2 yerine 1 bölü x kare yazıp x üzeri eksi 1 yerine 1 bölü x yazıp payda eşitlediğimde yine bu ifadeyi bulacağım. Şimdi x küp artı 1'in küpü neydi? A artı b yani x artı 1 çarpı x kare eksi x birinci ile ikinci çarpımı artı ikincinin karesi artı 1 bölü aşağısı zaten x kare eksi x artı 1 oldu. Zaten bunlar aynı olduğu için çarpım durumunda sadeleşti. Demek ki sonuç ne oldu? Sadece x artı 1 oldu. Bana zaten bunu soruyor. En sade hali budur. Cevabım A oldu. Ve bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kısma geçebiliriz.